Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin yirmi yılı Ağustos ayında torpido boyama hakkında bir video yayınlamıştık. Videoyu çekerken dışarıdan çok fazla gürültü vardı. Bu yüzden videonun sesini kısıp üzerine ses eklemiştik. Ses ekleme işini de pek beceremediğimizden ortaya açıkçası pek de anlaşılmayan bir torpido boyama videosu çıkmıştı. Bu videoda hem önceki videoda anlatılmayan tarafları hem de bir yıl sonra boyadığımız torpido ne durumda buna bir bakalım. Bir de yayınladığımız videoya gelen birkaç yorum var. Bunları hep birlikte değerlendirelim. İlk olarak anlatılmayan kısımları anlatalım. Öncelikle torpido boyama öncesinde muhakkak aracın içini komple temizlemek lazım. Temizlemekten kastım sadece torpido temizliği değil arkadaşlar. Paspaslarda bulunan toz, toprak ve benzeri maddelerin muhakkak temizlenmesi gerekir. Sizler torpidoyu boyarken şayet paspaslarda toz varsa ayaklarınızın değmesi suretiyle tozlar havada uçuşacaktır. Henüz kurumayan boyaya yapışacaklardır. Araç içi temizliğinden sonra muhakkak nemli bez ile torpidonun üzerindeki tozun alınması gerekmektedir. Boya öncesi temizlik sıvısı ile çok da zorlamadan boya yapılacak yüzeyi temizleyip üç ya da dört katman olacak şekilde boyama işlemi tamamlanmalıdır. Her katman arası muhakkak yirmi dakika olacak şekilde beklenmeli. Kış aylarında yapılacak ise bu süre biraz daha fazla olabilir. Yazın yapılacak ise muhakkak akşama doğru yapılması uygun olur. Boya sonrası sıvı muhakkak boya işlemi bittikten bir ya da iki gün sonra tek katman olacak şekilde uygulanması boyanın ömrünü artıracak önemli bir detaydır arkadaşlar. Peki şimdi bakalım torpidomuz ne durumda? Aradan geçen bir yılda torpidomuz sanki dün boyanmış gibi tertemiz durmakta. Kesinlikle bir solma durumu söz konusu değildir. Şimdi arkadaşlar biraz e, gelen yorumlar hakkında konuşalım. İlk yorumumuz: ben denedim, kimseye tavsiye etmem, çok toz topluyor ve yapış yapış oluyor. Benim, benim tavsiyem yapmayın. Şimdi arkadaşlar neden böyle oldu bu arkadaş da anlamadım. E, fakat e, bende kesinlikle bir yapışma durumu söz konusu olmadı. Ola ki bakım sütü hemen boyanın üzerine yapıldıysa bir yapış yapış olma durumu söz konusu. Veyahut da boyayı yaptığı mekan nemliydi. O şekilde bir yapışkanlık olabildi. Bilmiyorum, olabilir arkadaşlar. Boya alkol ile çıkıyor mu veya ömrü ne kadar? Kolonya ile silince çıkıyor. Uyguladım, mahvoldu. Ömrü ne kadar? Bunun hakkında ilk başta başlayalım. Ee, kullanma şartlarınıza göre arkadaşlar değişebilir. Aracınızı güneşin altına park ediyorsanız muhakkak e, bu süre daha da kısalır. Şayet gölge yerlerde bırakıyorsanız aracı, kapalı yerlerde bırakıyorsanız bu durum daha da fazla uzar. Fakat kesinlikle ve kesinlikle alkol, kolonya gibi maddeler aracın torpidosuna zarar verir. Aracınız eğer bin dokuz yüz yetmiş model de olsa zarar verir, iki bin yirmi bir model de olsa zarar verir arkadaşlar. Kesinlikle e, dezenfektan tarzı ürünleri torpidonuza sıkmayın. Özellikle koronavirüs döneminde yaşanan bu artık cebimizde, aracımızın torpidosunda, iş yerinde, toplu taşıma araçlarında her tarafta dezenfektanlar var. Bu dezenfektanları kesinlikle Torpidonuza sıkmayın. Aracınızın hiçbir yerine sıkmayın arkadaşlar. Ee, deri koltukları bile yıpratıyor. Tuşların üzerinde yıpranmalara neden oluyor. Bu da bu şekilde ekstradan bir bilgi olarak e, verelim arkadaşlar. Boyanın ömrü bu şekildedir arkadaşlar. Ben geçen sene yaptım. Halen memnunum. Zannedersem bir yıl kadar daha gider. İki yıl sonunda tekrardan bir yenileme imkanı olur arkadaşlar. Öyle çok daha pahalı bir ürün değil. Uygulanması da o kadar sıkıntılı bir değil. Boş bir pazar gününde yapılabilir. Yapacak kişilere de tavsiye ederim. Diyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın.